Gücünü ve cesaretini göğsündeki hilalden alan, düzen ve adaleti sağlamak için mücadeleden asla vazgeçmeyen Türkiye'nin ilk çizgi dizi animasyon süper kahramanı Akıncı, 21 Ocak'ta atv ve Minikago ortak yayınıyla izleyicileriyle buluştu.
Atalarım tarih boyunca dünyayı kötülükle zincirlemeye çalışanlara karşı savaştı. Ve bu geleneği Akıncı olarak ben devam ettiriyorum. Sizi ortaya çıkardıktan sonra hepinizi tek tek tarihin tozlu raflarına kaldıracağım. Atalarımın yaptığı gibi. Kötülerin vakti bitti.
Yayın gününün öncesinde Akıncı için düzenlenen lansman davetinde bu özel işe emeği geçen kişilerle röportajlar yaptık ve heyecanlarına ortak olduk.
İnanılmaz heyecanlıyız bir defa. Çünkü çok hani bizim çocukluk hayalimizin gerçekleşmesi bu proje. Çocukluğumuzda biz tabii çok fazla süper kahraman çizgi filmleriyle büyüdük. Ama şimdi kendi kahramanımızı ortaya çıkarabilme şansına sahip olduk. Ve uzun süren bir dönemden sonra ilk defa yayına girecek. İnanılmaz heyecanlıyız. Bakalım tepkiler nasıl olacak?
Oo. Bütün arkadaşlar toplandık diyorsunuz. O zaman ben şöyle yardımcı olayım.
İyiliği, düzeni ve adaleti savunan Akıncı geleneğinin çizgi dizi evrenindeki yansıması olan Akıncı'nın ince düşürülmüş büyük bir ekip işi olduğunu biliyoruz. Süreci biraz da sizden dinleyebilir miyiz?
2-2,5 senelik bir süreç. İlk 7-8 ayı sadece hikayeyi oluşturmakla geçti. Ondan sonraki 18 aylık süreçte tamamen animasyonların üretilmesiyle uğraşıldı. Animasyon üretildikten sonra 18 ayda 13 bölüm çizgi dizi ürettik ki bu yaklaşık 1,5 senede 6 sinema filmine eşittir. Bu yüzden hani hakikaten çok zorlu bir dönem oldu bizim için. Bizim hani en çok böyle heyecanlandığımız nokta tamamen bize ait. İşte yapay zekasıyla, işte teknolojisiyle ve yaşamış olduğu, yani geçmişte edinmiş olduğu tecrübelerle tamamen bize ait bir kahramanın çıkması inanılmaz heyecanlıydı.
Bu iş böyle olmuyor işte. Geç öğreniyorsunuz değil mi? Tamam, artık sıkıldım.
Bak şimdi ne yapacağım? Dikkatlerini dağıtacağım.
Sağ ol ya.
Etrafınız sarıldı. 10 saniye içinde teslim olmazsanız müdahale etmek zorunda kalacağız. 1, 2, 10.
Birkaç sayıyı atlamış olabilir mi?
İyiymiş.
Biliyorum, ben yaptım.
Akıncı'nın oluşumundaki en önemli aşamalardan biri de elbette ki senaryo.
Süreci işlerken olabildiğince karakterleri hani bizden, bizim kültürümüzden oluşturmaya dikkat ettik. Süper kahramanlığı sadece işte ekipmanlarla işleyen bir kişi olarak değil, insani değerleri de benimsemiş bir karakter oluşturmaya çalışarak verdik. Ya daha doğrusu vermeye çalıştık. İlk başta iyilik ve kötülük meselesini düşünerek başladık meseleye ve bunu günümüz dünyasına da biraz taşımak istedik. İnsanların eksik kaldığı noktaları düşünmeye çalıştık. Hani neyi gözden kaçırıyoruz, neden kaçırıyoruz? Akıncı aslında bunları göz ardı etmeden ilerleyen bir karakter oldu.
Beykoz Baklacı semtinde olay var. Hazırlanın, gidiyoruz.
Hilal Savaşçısı da burada. Etrafını sarmışlar. Yardım mı etsek?
Olur tabii, yardım edelim. Neyle edelim? Kamerayla mı? Hı?
Şşt, sessiz olun.
E hadi.
Kültürümüzden derin izler taşıyan Akıncı'nın Türkiye'nin ilk çizgi dizi süper kahramanı olarak ekranlarda izleyicisiyle buluşacak olması heyecan verici.
Akıncı bir yerli süper kahraman hikayesi. İçimize oldukça sinen bizden bir süper kahraman hikayesi. Akıncı yani diğer adıyla Fatih oldukça bizden biri. Bir süper kahramanda olması gereken tüm nitelikleri taşıdığını düşünüyoruz.
Akıncı insani tarafına ek olarak kendi kostüm, ekipman ve araçlarını yapabilen bir teknoloji dehası.
Gelişmiş bir silah teknolojisi var. Kullandığı araçları denizde, karada ve havada gidebiliyor. Oldukça donanımlı, bir kere çok iyi bir yardımcısı var. Bir yapay zeka, Cezeri karakteri ona her anlamda tüm operasyonlarında çok yakın, an be an takip ediyor ve yardımcı oluyor.
Elinizdekileri kullanmayın. O kargoya zarar gelmesin.
Yalnız 15 saniyedir bu pozisyonda duruyorum. Gelecekseniz gelin artık.
Bir kadından komut alıyorlar. Ses analizini yaptım. Kendine çok güvenen, tehlikeli bir kadın.
Akıncı'nın müzikleri başarılı ve deneyimli müzisyen Demir Demirkan'a emanet edildi.
Bunu böyle bir şey benim aklımda vardı zaten. Çünkü böyle bir şeyin eksikliği vardı benim aklımda. Yani dünyada artık her şey çok kolay paylaşıldığı için ya başka ülkelerdeki süper kahramanlar artık bir dünya kültürü olmaya başladılar. Bizden niye yok? Bizim bu kadar kahramanlık hikayelerimiz var, bu kadar bir mitolojimiz var. Buradan niye bir şey çekip de kimse bir şey yapmıyor diye düşünürken yıllarca işte en sonunda Akıncı çıktı ortaya. Akıncı'ya benim müzik yapımam istenmesi benim için büyük bir onur. Ve bana çok mutluluk veriyor çünkü zaten yapmak istiyordum bunu. Dolayısıyla harika bir fırsat oldu ve değerlendirmek de gayet de iyi oldu benim için. Yani.
Peki siz Akıncı'yı sevdiniz mi?
Akıncı'yı sevdim. Akıncı'yı ben yeni yeni tanıyorum. Yani bölümler ilerledikçe daha çok tanıyoruz haliyle. Ya bu sadece şey gibi değerlendirmeyin bunu. Bir çocuk çizgi filmi olarak da değerlendirmeyin açıkçası. Yani bu hakikaten bizim kültürümüze girmesi gereken ve kültürümüzün bir parçası olması gereken bir fikir. Akıncı fikri. Yani Akıncı sadece bir karaktere indirgemek de aslında çok da iyi bir şey değil bence. Yani Akıncı kültürünü, bütün bu kültürün hala bir soy hattıyla devam etmesi falan çok önemli bir şey. Bence bunu biraz böyle değerlendirmek lazım.
Akıncı karakterine eşsiz sesiyle hayat veren kişi ise seslendirme dünyasının en profesyonel isimlerinden Harun Can. Akıncı'yı ortaya çıkarma sürecinin kendisi açısından nasıl geçtiğini öğrenmek istiyoruz.
Beni artık hani sosyal medyada orada burada takip eden insanlar biliyorlar. Ben biraz denemeyi severim. Aklıma gelen şeyleri deneyebileceğim ihtimaller bulduğumda keyiflenirim, mutlu olurum. Stüdyoda insanların olmasını çok severim. Akıncı'da öyle çalıştık. Açıkçası bazı durumlarda şöyle hareket ettim. Camın arkasındaki insanlar gülmekten yere düştükleri zaman dedim tamam bu olmuştur. Akıncı'ya böyle çok tatlı ufak tefek espriler koyduk. Bu esprilerin zaman içinde fark edilmesini bekliyorum. Çok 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 merak ediyorum. Acaba yani sosyal medyada mesela bu nasıl karşılık bulacak, gerçekten merak ediyorum. Ama arkadan saldırmak hiç olmuyor. Nişancılığa biraz çalışmanız lazım. Ha?
Kadim bir geleneğin son temsilcisi olan Akıncı, iddiasını her geçen gün arttıracak bir çizgi dizi süper kahramanı olacak gibi gözüküyor.
Türkiye'nin ilk çizgi dizi kahraman markası olarak Turkuaz Medya ailesiyle birlikte 85 milyona sunduğumuz çok güzel bir kahraman. Akıncı gücünü ve iddiasını tarihten alan modern bir kahraman. Türkiye'de belki de birkaç yıl içinde en güçlü içerik markası olacak bir kahraman olacaktır.